Merhaba, ben Filiz Bayram. 2014 yılında Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu anda medikal sektörde TBT Medikal firmasında kalite yönetim sorumlusu olarak çalışıyorum.
Herkese merhabalar, ben Mustafa Yıldız. 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden 2013 yılında mezun oldum. 2014 yılında Kalkınma Bakanlığı'nda endüstri mühendisi olarak göreve başladım. Yine aynı yıl KOSGEB'e KOBİ uzman yardımcısı olarak geçiş yaptım. Yaklaşık 10 yıldır KOSGEB'de KOBİ uzmanı olarak görev yapıyorum.
Merhabalar, Hamza Dayan. 2013 Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda Sanko Holding Grup şirketlerinde tekstil tarafının proje portföy müdürlüğünü yapmaktayım. Daha önce Koç grubunda 6 yıl çalışmıştım. Şu anda da 6 yıllık da Sanko Holding grup şirketlerinde çalışmaktayım. Proje yönetimini, iş geliştirme, data science, dijital dönüşüm, ERP gibi süreçleri yönetmekteyiz.
Herkese merhaba. Elif Akdağ ben. 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2019 mezunlarındanım. Kariyerime metot mühendisliği alanında başlangıç yaptım. Daha sonrasında yalın üretim ve süreç iyileştirme faaliyetleriyle birlikte şu an 6. yılımı tamamlamak üzereyim. Eti Bakır Samsun işletmesinde çalışıyorum.
Merhaba arkadaşlar, adım Esat Murat Atalay. 2013 Endüstri Mühendisliği, 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünün ilk mezunlarındanım. Şu an Jeddah Center Development Company'de operasyonel mükemmellik yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bunun öncesinde Katar'da Power International Holding şirketinde operasyonel mükemmellik yöneticisi olarak çalıştım 4 sene kadar. Onun öncesindeki iş hayatım Türkiye'de LC Waikiki, Grup Lactalis ve Öztiryakiler'de çeşitli pozisyonlarda çalıştım.
Endüstri mühendisliği bölümünü bitirmiş olmak bana problemler karşısında rasyonel düşünme kabiliyeti kazandırdı. Aynı zamanda problemleri modelleme ve sistematik bir şekilde yaklaşma kabiliyeti kazandırdı. Bu sayede KOSGEB'de KOBİ'lere destekler sunarken KOBİ'lerin problemlerini, ihtiyaçlarını, üretim süreçlerini çok daha iyi analiz edip doğru desteklere yönlendirme ve daha efektif destekler kullandırma noktasında faydaları oldu. Ayrıca devletin yalın teknikler üzerine yapmış olduğu çalışmalar, Sanayi Bakanlığı'nın da yine bu noktada yapmış olduğu çalışmalar endüstri mühendisliği bölümünün, endüstri mühendisliği mesleğinin önemini daha da fazla ortaya koydu günümüzde. Çünkü artık model fabrikalar kanalıyla firmaların yalın teknikler üzerine, yalın olgunluk üzerine çalışmalar yapmaları isteniyor.
Endüstri mühendisleri sistemin bütününü görmesi gereken mühendislerdir. Sistemin bütününü görebildiğinizde insan, metot ve süreç diyagramlarını kolaylıkla çıkartabilir, her alan ve sektörde mühendislik uygulamaları yapabilirsiniz.
Endüstri mühendisliğinin bana katmış olduğu en büyük özellik kalite yönetimi, kalite araçları, problem çözme, analitik düşünme ve sürekli iyileştirme fırsatlarını görme adı başlığı altında birleştirebiliriz.
19 Mayıs Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en önemli etkenlerden biri, akademik kadrosunun öğrencileri sadece teoride değil, uygulamada da yönlendiren, destekleyen ve cesaretlendiren yaklaşımıydı. Eğer siz analitik düşünmeyi seviyor, farklı disiplinleri bir araya getirerek çözüm üretmek istiyorsanız, OMÜ Endüstri Mühendisliği sizin için güçlü bir başlangıç olacaktır.
Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nin ilk mezunlarındanım ben. Bunun hem avantajları hem dezavantajları olmasıyla beraber korkarak tercih etsem de 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü bize verdiği farklı eğitim modelleriyle, işte sanayi uygulaması, projelendirmelerle bu açığımızı kapattı ve bizi piyasaya, yani sektöre iyi bir şekilde hazırladı. Samsun gelişmekte olan bir şehir. 4 lojistik biriminin olduğu bir şehir. Öğrenciler açısından avantajlı bir noktada. Üniversitenin konumu, bölümleri, farklı imkanları bu anlamda tercih edilmesi gereken ve tercih etmeye yönelen içerikler. Bu anlamda güvenle tercih edebilirsiniz. Teşekkür ederim.
19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde okumanın en büyük avantajı, öğrenim yıllarınızda aldığınız teorik eğitimleri pratiğe dökme şansı bulabileceğiniz çok fazla uygulamalı ders programının olması ve sizlerin sahada mühendisliği yaşayarak öğrenecek olmanız. Eğer siz de sahada yaşayarak öğrenmek istiyorsanız 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü sizler için doğru tercih olabilir.
Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada Samsun olarak Samsun atladık. Gelişen bir şehir, fırsatların çok fazla olduğu bir şehir. Bunun da bir artısı olduğunu düşünmekteyim. Arkadaşlara başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun. Herkese başarılar.
İçeriğin dışına çıkaraktan çok ufak bir mesajım olacak arkadaşlara. Arkadaşlar 4 sene okuyunca önünüzdeki 40 seneyi maalesef garanti altına alamıyorsunuz. Sürekli okumanız, sürekli gelişmeniz, sürekli öğrenmeniz gerekiyor. Eğer ki bunları yapmazsanız maalesef hayal kırıklığına uğrarsınız. Altına çize çize bunu belirtmek istedim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.